Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ne oynayacağız?
Bizim burada bizim okulda çalışan bir tane adam vardı Kübra.
Oynamayacağız aslında. Roblox yükleyeceğiz. Google'a giriyorsunuz. A P K ya da Delta. Delta'dan göstereyim.
Yok kirası arabası vardı.
Hemen.
Arabasını satmış, kendine ev aldı.
Delta Equator çıkıyor zaten.
Demiş ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım e, arabaya?
Yukarıya basacaksınız. Arkadaşlar buradakine bas.
Verme kiraya verene kadar en iyisi ben kendime ev alayım, kiramı düşürsün.
Buradakine basın. Bir dakika. Hemen göstereyim.
Herhalde yeter kredi düşine.
Şu an. Heh, şuradakine basın.
Ahır ahır kalmadı seni.
Hemen bastım.
Azap da kalmadı.
Bir dakika. Basıyorum.
Eyvallah.
Lütfen daha sonra tekrar dene diyor. Tamam. Android kullananlar Android. Ee,
Eri eri.
iPhone kullananlar iPhone.
Ama tabii proje peşine bir hara boş ver.
K isteyenler K'ye basacak. Eğer şey kullananlar da şeye basacak işte. Bilgisayar kullananlar. Ben Android kullandığım için aşağı iniyorsunuz. Sonra Drawland var.
Ha valla.
Basın. Free Drawland'a basın.
長到變老，唔係次次都可以順利簽到。媽咪想真正。
Ve geldi arkadaşlar.
He.
Şimdi aşağı iniyoruz. Reklamı geçtim hemen.
Neyse koy.
Bak. Bastık. Bakın burada böyle bir şey çıktığında buna basmayacaksınız. Hiçbir şeye dokunmayın, virüs girebilir. Sonra burada Drawland. Bir dakika göstereyim.
He.
Ama hiçbir şey bak. Bu Facebook falan filan bunlara basmayın.
E can
Şu mavi yazılara falan basmayın arkadaşlar.
sen İlknur'a vermedin.
Drawland'a basın sadece.
İlknur o yüzden yemiyor.
O A S M Drawland'a basmayın.
Sen şimdi buna vermişsin.
Yoksa şey olur.
O küçük, küçükken yiyorsa büyükken yiyecek ha.
E, telefon bu sefer çok virüslü olur arkadaşlar. Neyse boş verin. Drawland, Free Drawland bastınız. Bak burada bir dakika. Tamam. Tamam. Tekrar indiriyorum. Tekrar basıyorum Free Drawland.
Bu evde civatı.
Hadi reklam.
Oh. He.
Drawland Free. İşte buna basıyorsunuz. Yüklüyorsunuz Delta iki falan filan.
Sıkı sıkı benim civatlarım hep gıdeşi.
Bir dakika hemen yapalım.
Benim kalçalarım çok ağrıyor. Ez kulağına defa çok yemi değişir. Benim kulağımda defa
South ఇండియాలోనే the biggest flagship saree store మన వారాహి silk.
Otururken artık kalkamıyorum.
Ve geldi sanırım. Bir dakika gelmemiş arkadaşlar. Tek... Arkadaşlar geldik. Drawland'a bastık.
Lenoy.
Free Drawland'a bastık. Reklam girmedi.
Lenoy.
Burada şu işarete tıklayacaksınız. Bir dakika hemen göstereceğim.
Aa.
Şuradakine basın. Hiçbir şeye dokunmayın yani. Buna tek basın. Drawland bakın çıktı. Bir dakika. Yanlış bir şey yaptım ben. No. No, I don't. Heh, tekrar bastım.
Canım ben abi.
Bakın şimdi indir var.
Leno, leno.
Heh, Delta.
Kuru tazi kiriye.
Yüklenecek bu, sonra buna basacaksınız. Orada aç tuşu var. Sonra gelip Play Store
Lina. Hmm.
ve bir dakika, Super V P Super V P N yazın.
Am. Yedi dağıtış müşteri hin diye tıfak başı.
Sonra burada çıkacak zaten. Aça bas. Yüklediniz.
İyi var zaten.
Aça basıyorsunuz. Bir dakika, ben silip göstereceğim. Hmm.
Biraz ödevini getir yapalım, ben yapacağım.
Ödev yok ki.
Ee.
He?
Ödev yok ki, vermedi. Vermedi.
Ee.
Basıyorsunuz tekrar. Yükleyin. Hmm. Yani neyse boş.
Ha. Evde göçü kesko kızık nakliye. O bir خوی تنه تنه نه لمحه.
Yükleniyor.
Ha. Tabii yani bu koy di do تعبي نخه. لكار نخه. <laughs> Tamam da bu
Neyse, V P N yükleniyor. Az kaldı. Hadi can.
He.
Lan hadi lan. Çepçüp. Bu ne lan çepçüp? Neyse hadi. Ah Martuş. Şimdi açacağım.
Ben o
Aç. Açtı. Ha, boş verin, ben açtım aslında. Şimdi bu geldi. Bir ekran. Sonra burada çarpıya basmayın, tamam mı? Herkes çarpıya basıyor. Acep coin. Yok, buna da basmayın. Lan lan lan.
Rengim dolmuş anne.
Heh. Heh, geldi.
Vallahi gerçekten benim gitti.
Sonra Acep coin'e bastım. Bir dakika lan. Tekrar V P N'i yüklemem lazım.
Başıma yıkadın mı anne yüzümü?
Bu sefer göstereceğim.
He?
Tamam yıkama.
Yıkadın mı?
Yıkama zaten.
Tamam işte yıkamadan dolmuş.
Tamam arkadaşlar, o gelene kadar biz
Yıkasam ne olur acaba?
Yok yok yedin mi?
size G T A beş mobile oyun göstereyim.
Hayır vallahi. Sadece alıcı işte.
Happy Mod'dan değildir, haberiniz olsun.
Evet. Kim vurmuş?
Kim su çiçeği olmuş?
He Gülşah. Aa, İlknur, dikkatli ol.
Giriyoruz. Aba lan lan lan. Neyse yüklendi.
Galiba da şey açıldı. Değil mi?
Gerçek G T A bu.
Su çiçeğiyle kızamık farklı ama değil mi? Hani Ravza. Ha, Ravza.
Tanrı çevre.
Ne dedi Ramazan? Ravza. Evet. Bakayım bu sohbet
Açtık.
Çivi ki hendire poşeti dara.
Evet.
Çivi ki mene kızı ki tevne bi.
Şimdi geldi. Acep Content Content geldi ya bu. Reklama devam edemezsin.
Tece de şu qasê xwe helda bû.
Ve geldi. Şimdi burada en hızlı hangisiyse onu seç.
Ve bir çarşamba günü mü gelsin abla?
Ücretsizlerde. Son arananlarda yok. Neredeyim bir dakika lan? Nerede lan? Germa.
Çarşamba onun sınavıdır.
Neyse boş verin. Lan lan hadi ya. Bak şuna. Bağlandı. Şimdi böyle yaptınız ya, yukarı kaydınız. Tümünü kapatalım. Geliyorsunuz. Roblox burada. <clears throat> Roblox, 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 Roblox.
Ne biçim ebeveynsiniz ya siz?
Benim ismim bu, istek atın. Bağlana basalım. Hiç kimse gelmemiş. Bakın or kodunu tutuyorum bir dakikalık. Okutan okutsun. Boş ver. Boş ver. Ben kıvrımlı otobüse ya da şeye bineceğim. Şöyle kıvrımlı otobüs. Giriyor.
Tamam diyorum.
Girdi. Şey almayı arkadaşlar öbür videomda izleyebilirsiniz. Yani
Ha benim telefonumu getir, Renas'ı arayayım bakayım Renas ne yapıyor.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hadi görüşürüz.